Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizi iyi hissettirecek Kore dizileri hakkında konuşacağız. Sizler de yorumlarda hangilerini izlediyseniz belirtmeyi unutmayınız. İlk dizimiz İyi Olmamak Sorun Değil. Dizi Netflix'te yayınlanan ve büyük ilgi gören bir romantik komedi dizisidir. Dizinin konusu ise şöyle. Kang, otizmli abisi Moon'a bakmak için psikiyatri hastanesinde çalışan bir hasta bakıcıdır. Hayatı zorluklarla dolu olan Kang aşka vakit ayıramaz. Ko ise antisosyal kişilik bozukluğu olan ünlü bir çocuk kitabı yazarıdır. Ko aşkı hiç tatmamıştır ve insanlara da güvenmez. Bu iki yalnız ruh tesadüfler sonucu tanışır ve birbirlerine ilgi duymaya başlar. Ko, Kang'ın peşinden onun yaşadığı şehre ve onun evine yerleşir. Bu sırada Kang'ın çocukluk arkadaşı olan Nam ona karşı hisler beslemektedir. Dizi hem komik hem de duygusal sahneleriyle izleyicileri kendine bağlıyor. Dizide ayrıca peri masallarına farklı yorumlar getiriliyor ve karakterlerin geçmişte yaşadığı travmalar anlatılıyor. Dizinin sonu ise izleyenleri hem mutlu hem de hüzünlü bırakıyor. Ben diziyi çok beğendim, size de tavsiye ediyorum. İkinci dizimiz Çünkü O Benim İlk Hayatım. Dizi hayatlarında farklı sorunlarla karşılaşan 3 kadın arkadaşın hikayesini anlatıyor. Ana karakterlerden biri olan Ji, senaryo yazarı olmak isteyen ama başarılı olamayan bir kadındır. Bir gün ev sahibi tarafından evinden atılınca tesadüfen tanıştığı Si ile evlenmeye karar verir. Si duygularını ifade etmekte zorlanan ama maddi olarak rahat bir yaşam süren bir yazılımcıdır. Ji ve Si evliliklerini sadece bir sözleşme olarak görürler ve birbirlerine karışmamaya çalışırlar. Ancak zamanla birbirini tanımaya ve anlamaya başlarlar. Dizi modern toplumda evlilik ve aşk kavramlarını sorgulayan, hem komik hem de duygusal sahneleri olan gerçekçi ve samimi bir romantik komedidir. Dizide ayrıca başrol çiftin iş arkadaşlarının da farklı aşk hikayeleri yer alıyor. Üçüncü dizimiz Yağmur ve Parlaklık. Dizi 2017 yılında yayınlanan ve 16 bölümden oluşan bir romantik drama dizisidir. Dizinin konusu ise şöyle. Dizi yıkılan bir binadan kurtulan iki kişi Lee ve Moon'un hayatlarını anlatmaktadır. Lee babasını kaybettiği kazadan sonra hayatta kalmak için mücadele eden bir gençtir. Moon ise ablasını kaybettiği kazada travma yaşayan ve mimar olarak çalışan bir kadındır. İkili tesadüfen karşılaştıklarında geçmişte yaşadıkları acıyı paylaşmaya başlarlar ve birbirlerine manevi destek olurlar. Aralarında gelişen aşk ise onlara yeni bir umut ışığı olur. Dizi acıyı ve kaybı yaşamanın, umudu ve aşkı bulmanın önemini vurgulamaktadır. Ayrıca hayatın zorlukları karşısında pes etmemek ve yeni fırsatlar yaratmak için mücadele etmenin gerektiğini de göstermektedir. Dizi duygusal ve gerçekçi bir anlatımla izleyicilerin kalbine dokunmayı da başarmıştır.
Bir sonraki dizimiz Benim Bayım. Benim Bayım dizisi 2018 yılında yayınlanan ve büyük beğeni toplayan bir dram dizisidir. Dizinin konusu hayatın zorluklarıyla mücadele eden iki farklı insanın yollarının birleşmesi ve birbirlerine destek olmasını anlatmaktadır. Lee 40'lı yaşlarında evli ve iki çocuk babası olan bir mühendistir. İşinde başarılı olmasına rağmen mutsuz bir hayat sürmektedir. Karısıyla sorunları vardır. Ailesiyle iletişimi zayıftır ve iş arkadaşları tarafından da saygı görmemektedir. Bir gün şirketin yeni stajyeri ile tanışır. Yeni stajyer 20'li yaşlarda yoksul ve yetim bir kızdır. Hayatta kalmak için her türlü işi yapmaktadır. Ancak geçmişinde yaşadığı travmalar nedeniyle insanlara güvenmemekte ve duygularını ifade etmemektedir. Bu iki karakter arasında beklenmedik bir dostluk gelişir. Lee yeni stajyere hayatın güzelliklerini göstermeye çalışırken stajyer de Lee'nin sorunlarını çözmesine yardımcı olur. Birlikte hem kendilerini hem de çevresindeki insanları değiştirmeye başlarlar. Ancak bu süreçte karşılaştıkları engeller ve tehlikeler onları zorlayacaktır. Ancak bu süreçte karşılaştıkları engeller ve tehlikeler onları zorlayacaktır. Dizi izleyicileri hem güldüren hem de ağlatan duygusal bir hikaye sunmaktadır. Dizinin senaryosu, oyunculukları ve müzikleri de çok beğenilmiştir. Dizi Kore'de ve dünyada pek çok da ödül almıştır. Ve gelelim son dizimize. Son dizimiz Kötülüğün Çiçeği. Dizi karanlık bir geçmişi olan ve başka birinin kimliği altında yaşayan bir adam ile onun dedektif olan karısının hikayesini anlatan bir gerilim dizisidir. Başrolümüzün adı Beyak'tır ve karısı Jivon ile mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Ancak başrolümüzün gerçek kimliği tamamen farklıdır. Seri katil olan babasının suç ortağı olduğu şüphesiyle aranan birisidir. Jivon ise yeni bir cinayet davasını araştırırken kocasının sırlarını ortaya çıkarmaya başlar. Dizi başrolümüzün gerçek yüzünü gösterip göstermediğini, Jivon'u kocasına olan güvenini kaybedip kaybetmediğini, babasının suç ortağının kim olduğu gibi sorulara cevap ararken izleyiciyi merak ve heyecan içine bırakıyor. Aynı zamanda başrolümüz ve Jivon'un aşkını ve aile bağlarını da gözler önüne seriyor. Dizi 2020 yılında TVN kanalında yayınlandı ve 16 bölüm sürdü. Dizi hem Kore'de hem de yurt dışında büyük bir beğeni topladı. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdan yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.